Burak da pas bekliyor. Orta geliyor. Boateng vuramıyor. Dönen top. Ceza alanı dışı. N'Koudou. Ondan Elneny. Şut kaleye. Savunma. Son anda dışarıda. Ceza alanı son anda. Müthiş bir refleks. Ortaladı. Sosa yükseldi. Ceza alanı. Gol pozisyonu. Şut Uğurcan. Bir vuruş daha kaleye dışarıya. N'Koudou. Geriden Caner'in desteği var. N'Koudou girdi içeriye. N'Koudou, Uğurcan. Topla buluştu. Ceza alanına girdi. Boateng sağ ayağını aldı. Vurdu Uğurcan. Gökhan sert top içeriye. Gol pozisyonu out. Sert top, Burak dışarı attı. Burak Yılmaz. Caner'den orta. Sert bir top içeriye. Boateng. Tehlike sürüyor. Lens geriye doğru Gökhan. Baktı içeriye. Orta. Gol pozisyonu. Karambol. Büyük karambol. Elneny Uğurcan. Elneny Uğurcan. Caner. Sert top içeriye. Bir kafa direkten döndü. Bir vuruş daha kaleci Uğurcan. İkinci hamle gol. Pas içeriye doğru. Gol pozisyonu. Diaby vurdu Uğurcan. Caner. Savunma arkasına doğru Diaby sarktı. Diaby ceza alanında. Diaby gol pozisyonu. Açı buldu. Vurdu. Uğurcan savunma. İkinci hamle Uğurcan.